Buradan. Evet, tamam. Böyle. Buradan devam edeyim. Burada. Aha. Bekle bekle. Burada açıkmayak. Şehir de güzelmiş. Bu arada şehir de güzelmiş. Allah. Güzel ya. Ben burada kalırım. Tamam ya. Bura artık benim lan. Tamam değil de benim yerim bura. Buraya gireyim. Buranın hizmetçisi nerede ya? Ben burada. Bekle. Gireyim gel. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz. Ee, sizin odanız galiba, e, adınız hatırlamıyorum ama ay, ay, görüntünüzü görmüştüm. Sizin odanız hemen üstümüzde. Oraya gidebilirsiniz.
Tamam, sağ olun. Ben hemen gidiyorum. Burası galiba. Dinlenmek istiyorum da. Bu mutfak var galiba. Böyle. Burada oda. Güzel. Azıcık yatayım ya. Hmm. Bir saat sonra. Hmm, uyanayım ya. Azıcık gideyim dışarıda falan gezeyim. Buralara da bakayım ya. Hmm. Çok uykum vardı ya. Arkadaşlar bu arada abone olup like atarsanız çok sevinirim. Kasma sorunu birazcık götürdüm. Böyle şehir falan yaptık. Ee, abone olursanız like atarsanız çok sevinirim. O zaman videomuza devam edelim. Evde de bir şeyler var mı? Bir bakayım ya. Bir bakayım. Allah. Buraya çıktık. Gördüğüm kadarıyla hiçbir şey yok. O zaman aşağı inelim. Bir şeyler. Vallahi arkadaşlar ben ya böyle. Hadi iyi işler kardeş.
Mutfağımız hangisiydi? Böyle. Ben hemen bunları koyup ay çıktım da şimdi akşam ezanı okunacak ya. Gideyim de orucumu açayım en azından. Demin oruç tutmuştum. Onu açayım. Hemen böyle. Kapat kapıyı. Bekleyek. Akşam oluyor. Okunur şimdi ya. Bekleyek azıcık. Evet, ezan okundu ve yemeğimi yedim. Allah Allah. Şu böyle karnım çok doydu. Ben uyuyayım azıcık ya. Geç böyle kapat kapıyı. Kapı kapanmıyor. Sıkıntı yok. Yatak bizde. Oo. Şimdi hemen iş aramaya gidiyorum ben. Hadi görüşürüz. Kapı kapanmadı ama. Heh. Ben hemen böyle arabama binip iş aramaya gidelim. Evet arkadaşlar, ben hemen yan komşum, yan şeyimize geldim. Burada bir iş arıyorlarmış. Yani işçi arıyorlarmış. Ne bura ben de bilmiyorum. Ne olursa yaparız. Şimdi böyle. Hı? Yine sen mi lan? Merhabalar. E, merhaba da ben burada çalışmayı istiyorum da.
Hiç böyle işlerde çalıştınız mı yani? Böyle getir götür falan motorla. Yaptıysanız söyleyin yani.
Yani burada bir şeyler yaparım yani. Yemek falan. Onlarla alakalı şeyler yaparım.
Tamam, hemen işe başla. Ee, git yemek falan yap. Onları yap. Sonra gel burada benim yerime dur. Ben gideceğim zaten şimdi.
Tamam, hemen başlıyorum. Yukarı, yukarı mı gideyim? Evet. Hemen böyle. Böyle çıkalım. Burası da çok güzel ya. Bu masalar falan kötü de. Bu kendi yapılmış yeri güzel. Bu kaç katlı burada? En son kata çıkayım mı? Allah. Allah. Bu ne? Nereye kadar çıktım ya? Çok ayaklarım ağrıyor. Bu ne ya? Uf. En yukarı çıktım galiba. Oha, bu ne? Bu ne lan? Oh my god. Ben böyle bir şey görmedim. Oğlum buradan düşsem kemiklerim kırılır bildiğin ya.
Ben buradan uzak durayım da ölürüm falan diyor ya. Çık Osman. Çık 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 çık. Oralara da büyükler gelir en fazla yani. Of, burada çalışayım da ben sonra şey yaparım. üç saat sonra. Ben çıkabilir miyim artık?
Tamam çık. Tamam. Yarın da gel tamam mı?
Tamam gelirim. Ben gidiyorum. Eve gideyim de. Dur bekle, benim bugün okulum vardı. Hemen çantamı alıp çıkmam lazım buradan hemen. Aldım, hemen çıkayım. Okula gitmem lazım bugün ya. Hemen hemen. Buradan hemen çıkayım, çantamı aldım zaten. Böyle. Arabamı da bir yere bıraktım ama hatırlamıyorum. Okula geldim, hemen sınıfıma geçmem lazım ya. Sınıfım buralardaydı, evet. Burası. Ama kimse yok yani. Biz böyle çalışıyoruz arkadaşlar. Ben buraya geçeyim. Benim yerim bura. Buraya geçeyim. Evet, okulda gittik zaten. Ya, ezan da okundu ama ya. Of. Yapacak bir şey yok. Eve gidelim de. Böyle. Böyle hemen buraya bırakayım arabayı. Böyle. Evet. İçeri girelim de. Azıcık bilgisayarla oynayayım. Kapatayım da. Lan kapı kapanmadı. Heh. Önce gel buraya bakayım. Şimdi. Bu ne lan? Sonra bakarız ya, sıkıntı yok. Nerede bizim yer? Buraya yatak odası. Çantayı bırakayım da ben öyle geçerim oraya. Allah bismillah. Ne oluyor lan? Allah'ım ya. Oo, ne oluyor lan? Allah Allah. Düştü lan buraya, ne oldu? Çöktü lan bura. Bura çöktü lan. Bura bildiğin patladı, çöktü gitti lan. Artık yeni bir yer bulmam lazım. Bu şehirde başka bir eve taşınmam lazım artık. Öyle bir şey yok. Yıkıldı. Altı yıkıldı. Kim yaptıysa onun da cezasını keseceğim. Her yer yıkıldı. Yapacağımız artık hiçbir şey yok. Yeni bir yere taşınıyorum. Yani bu şehirde. Bunlar kimse, onları ödeteceğim.
Aslında ee, Herobrine olabilir mi? Çünkü geçen bölümlerde siz de izlediyseniz, abone olduysanız, like atarsanız çok sevinirim. O bölümü izlediyseniz orada bir şey görmüştüm. Rüya sanıp. O gün Yaren gelmişti. İşte o gece. Orada bir şey görmüştüm ama neydi o acaba? Ben Herobrine olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bunu kim yaptıysa hemen yorumlara yazın. Ben öbür, bir dahaki bölümde hepsini okuyacağım ne yazarsınız. O zaman videomuz bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz. Bye bye.